Herkese merhabalar, ben Orkan. Bugün elimde çok güzel dikey formda bir teraryum var. Ve bu teraryumu bir çalı tarantulası için kuracağız. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Bakalım ne kadar kısa tutabileceğim videoyu. Her videoya bu niyetle başlıyorum ama hepsi çok uzuyor. Elimizdeki teraryuma gelecek olursak önce göstermek için uzaktan başlattım. Çünkü çekim alanım kısıtlı. 18-18-25 ölçülerinde üstten kapaklı Egoterra bir teraryum gördüğünüz gibi. Bu tarz teraryumlar için Erdem Bey ile Egoterra ile iletişim kurabilirsiniz. Onun da Instagram hesabını açıklama kısmına eklerim. İsteyen WhatsApp üzerinden de yazabilir. O zaman yavaş yavaş geçelim. Şimdi ilk olarak bir çalı tarantulası olduğu için evet, yıkıyoruz. İlk olarak bir çalı tarantulası için hazırlayacağımız için dikey form seçtik. Yani bu boydaki bir teraryumda aslında yapacağımız teraryum Crested Gecko'lar için de uygun olabilir. Ancak biz zeminde torf kullanacağımız için yavru bir Crested Gecko için çok da uygun değil. Şimdi önce zemine torfumuzu koymakla başlayalım. Evet, koymaya bir kepçe gibi bir zımbırtı lazım. Onu bulmam gerekiyor.
A few moments later.
Evet, koyacağım kabı bulduğuma göre şimdi torfu yerleştirmeye başlayabiliriz. Evet, şu an zemine yaklaşık 4-5 santim kadar bir torf serdik. Torf olarak da coco peat kullandık. Bir çalı türü olduğu için torf yüksekliğini çok fazla tutmadım. Yani nem tutacak kadar olsa yeterli şu anlık. Yani şu anlık dedim, yani çalı türleri için yeterli. Yani bir yer türü veya bir tünel türü olsaydı tabii ki bunu daha yüksek seviyelere çıkarmamız gerekirdi. Şimdi elimizdeki tarantula çalı türü olduğu için yani adı üzerinde çalı. Yani bir yerlere tırmanmak isteyecek. Zaten dikey formda teraryum seçmemizin de asıl amaçlarından biri bu. O yüzden Elimde bu şekilde sopalar var. Bu sopalar doğadan topladığımız sopalar. Yani herhangi bir esprisi falan yok. Bundaki tek püf nokta işte dezenfekte edilmiş olması. Ya ikinci çarpışım. Şimdi dezenfekte nasıl ediyoruz bunları? Ben önce bunları kaynar suda haşladım önce. Ondan sonra 200 derecelik fırında da 5 dakika pişirdim. Böylelikle üzerinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu zımbırtıları nasıl yerleştirelim? Şimdi tarantulanın ön planda olmasını istediğim için bunları arkaya doğru şekillendireceğim ve elimde böyle bir sarmaşık var. Yapay sarmaşık. Yani bunu da onun üzerine atacağım için ona uygun bir şekilde yerleştirmek en iyisi. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Bu ön kısım birazcık daha açık kalsın. Hem buradan su kabını rahatça koyayım. Hem de ağını arkaya örsün. Zaten ön planda olmayı seven bir tür CC. Ondan dolayı bu şekilde kalsın ki üzerine rahatça sarmaşığı atayım. Şimdi şunu fark ettim. Sarmaşığın sağ tarafa doğru bir eğimi var. Ve biz sol tarafa doğru yaptık. Aynı şekli diğer türlü çeviriyoruz. Evet. Evet, sarmaşığımızı bu şekilde yaptığımız zaman hem bu açıdan hem de ön profilden güzel bir kompozisyon sağladık. Yani büyük bir ihtimal zaten bir tweezer alayım bir saniye.
Tarantulayı koyarsanız büyük bir ihtimal şu kısım ve şu kısma şuradan bir yol açacak kendine. Böyle bir şekilde durur ve ön planda durmayı severler. Yani şu taraflarda gezinecektir. Veya fantezi yapıp buralara da çıkarabilir. Bunu zamanla gözlemleyebilirsiniz kendi canlınız üzerinde. Şimdi su kabını da koyalım. Hazır teraryumu kurmuşken. Evet, bence gayet şık ve dikkat çeken bir teraryum oldu. İsteğe göre üzerine hayvanı rahatsız etmeyecek şekilde kırmızı led de koyabilirsiniz. Şuraya armatür takarak şu kısma şu şekilde. Bu teraryumun aynı kompozisyonu yavru crested gecko'lar için de yapabilirsiniz. Ancak zeminde torf kullanmanızı önermem. Hem temizlik açısından hem de hayvanın yeme ihtimali var torfu. Bu da canlınızı ölüme kadar götürür. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.